Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere incir pestili yapacağım. İncir pestili hem çok lezzetli hem çok sağlıklı bir ürün. Bunun lezzetini katlamak için öyle bir şey ekledim ki adeta tadını uçurdu diyebilirim. Bunun için yapmanız gereken tek şey videoyu atlamadan izlerseniz verdiğim detayları kaçırmamış olursunuz. Hemen pestilimizi de yapım aşamasına geçelim. Burada şu anda bir buçuk kilo kadar incirlerim var. Güzelce yıkadım. Ve küçük küçük küp küp doğruyorum. Daha çabuk püreleşmesi için bu şekilde küçük doğruyorum arkadaşlar. Blenderım bozuk olduğu için. Yoksa hemen dörde bölüp tencereye katmanız yeterlidir. Videomu izliyorsan beğenmeyi unutmayalım lütfen. Bu şekilde küçük kestiğimizde e, kaynarken bir çırpıcı yardımıyla bir iki defa karıştırırsanız e, istediğimiz e, kıvamı alıyor zaten. Doğrama aşaması bitti. Bir su bardağı su ilave ediyorum. Kapağını kapatıp ocağa kaynamaya bırakıyorum. O arada bir su bardağından fazla fındıklarımı su bardağından dibiyle güzelce kırıyorum. Çok fazla ezmiyorum. Pestilin içinde hafif dişe geldiğinde çok daha lezzetli oluyor. İncirlerimiz kaynamaya başladı. Ara ara karıştırıyoruz. Bu arada bir çırpıcıya, çırpıcıyla karıştırırken çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Sizler unutmayın. Bir iki defa çırpıcıyla karıştırdığımızda çok daha e, düzleşip dağılıyorlar.
Tekrar kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Bu arada e, harcını hazırlıyorum. iki buçuk yemek kaşığı tepeleme. Su yerine süt ilave ediyorum arkadaşlar. Süt hem incirin ağır kokusunu ve lezzetini katlıyor. Sizlere de mutlaka tavsiye ediyorum. Çok farklılık oluyor. Adeta lezzetine lezzet katıyor diyebilirim. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum ki pestilimizin daha rengi parlak olsun diye. Herhangi bir lezzet açısından bir değişiklik göstermiyor. Sadece parlaklığı için ilave ediyoruz. Harcımızı ilave ederken sürekli karıştıralım. Nişasta olduğu için hemen dibi tutuyor. Beyaz olup korkmayın arkadaşlar. Rengi kaynamaya yakın tekrar eski rengine dönüyor. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş eski rengine geri dönüyor. Kaynamaya başladıktan sonra da fındıklarımızı ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada bir iki taşım da kaynadıktan sonra ocaktan alacağım. Yeterlidir kaynaması. Ocaktan alıyorum arkadaşlar. Tepsimin dibine çok az yağ sürüp harcımı dökeceğim. Herhangi bir yağlı kağıt kullanmanıza hiç gerek yok. Çok az tepsinizi yağlarsanız pestiliniz rahatlıkla çıkar arkadaşlar. Tadına, kokusuna bir farklılık göstermiyor. Rahat olun o açıdan. Şu anda biraz beyaz gözüküyor. O da telefonumun ışığından dolayı arkadaşlar. Rengi bu kadar beyaz değil tabii.
Bu şekilde büyük bir tepsimi de aynı şekilde yağladım. Çok az harcımı döküyorum. Çok fazla kalın olmayacak. Çok fazla ince olmayacak ki çok fazla ince olursa çok e, kururken yapışıyor arkadaşlar. Kalın da olduğunda lezzeti e, yani çok güzel olmuyor, öyle diyebilirim. Farklı oluyor, öyle diyelim. Bu şekilde güneşe bırakıyorum. Ve bu aşamada tam daha kuru değil, altı ıslak olduğu için kesiyorum. Ters çevireceğim ki daha çabuk olsunlar diye arkadaşlar. Hem kaldırması rahat oluyor hem de çok da çabuk kurumuş oluyor bu şekilde. Rengini görüyorsunuz. Hiçbir beyazlık yok. Sakın hani süt ekleyeyim korkmanıza hiç gerek yok. Rengi muhteşem. Tabii tadı da öyle. Gördüğünüz gibi çok rahat e, çevirdim. Diğerlerini rulo yapmıştım zaten. Küçük tepsiminkini de bu şekilde hemen topluyorum. Çok rahat ve çok da lezzetli oldu gördüğünüz gibi. Kahve yanlarına çok güzel gidiyor. Rahat olsun diye ben bu şekilde hemen yuvarlıyorum. İstediğiniz şekli tabii verebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Şekillendirebilirsiniz tabii. Ben acele ediyorum. Daha doğal oluyor bu şekilde, çabuk. Bu şekilde pestilimiz hazır. Umarım tarif ve videoyu beğenmişsinizdir. Beğenip sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere.